Bir amaç için geliyoruz bu dünyaya. Evet, bir kere yaşıyoruz, bir kere ölüp gideceğiz. Bu, bu bir kesin. Risksiz yaşanabilir aslında. Belki de birçok arkadaşın tercih ettiği gibi olabilir, yaşayabilirdik yani. Risk almayalım, yatırım yapmayalım. Hem e, her türlü açıdan jeopolitik riskler, e, finansal riskler. Ama biz aile olarak da hep şuna inandık. Biz e, hiçbir zaman böyle bir sabit gelirle falan yaşamayı düşünmedik aile olarak. Biz sürekli yatırımı düşündük. Sürekli ne değer katabiliriz'i düşündük. Yani biz ihracatla aslında ne yapabiliyoruzu konuşmamız lazım. Biz de hep son yıllarda bütün yatırımımızı ihracat üzerine yaptık, düşündük. Bunun başında madencilik geliyor. Dedik madencilikle ilgili ne gerekiyorsa, ülkenin potansiyeli neyse, hangi alandaysa, demirse demir, bakırsa bakır, kromsa krom, mermerse mermer. Bu anlamda yatırımı hiçbir zaman şey yapmadık, kesmedik. En sıkıntılı zamanda dahi, yani krizlerin olduğu dönemde dahi, fiyatların, emtiaların düştüğü zamanlarda bile hiçbir zaman umudumuzu kaybetmedik. Hani bu sektöre bazda işte ben inşaat mühendisi bitirdim de ya inşaatla ilgili bir çalışayım değil de ne yapabilirsin? Yani mühendisliğin temel prensibi o zaten. Temel, mühendislik kafası dediğimiz o zaten. Sürekli yeniliğe açık olabilme, sürekli hesap yapabilme, sürekli bir çıkış yolu bulabilmedir mühendislik aslında. Ama klasik anlamda işte bir jeoloji mühendisi bitiren arkadaş işte bir devlet dairesinde ya da belediyede bir gidip çalışmayı çalışayım diye düşünüyor. Ben doğru bulmuyorum. Herkes e, e, her şeyi yapabilir, yeter ki istesin, her şeyi başarabilir. Yani burada bir başarı varsa da ekibin başarısıdır, yani ailenin başarısıdır, şirketin başarısıdır. Şirkette çalışan çaycısından tutun da en yukarı kademeye, temizlikçisine kadar, mühendisine kadar. Onların bir başarısından bahsetmek lazım. Bizim sadece yaptığımız onlara yanında olmak, yani başka bir şey yok. Onların önünü açmak.